Bu veletlerin hepsi birer canavar kesildi.
Çayınız şimdi geliyor efendim.
Neydi o deminki gürültü dadı kalfa?
O bilmem, duymadım.
Yoksa yine o veletler mi? Yeni damadı nasıl buldun? Söyle, söyle, çekinme.
Vallahi beğendim, tam kızınıza göre maşallah.
Hala memnun oldum. Peki ama nerede kaldı bunlar? Böyle fazla uyuyan damattan da hoşlanmam.
Aman beyefendiciğim. Ah. Ay.
Destur.
Kör olasıca, gene mi çocuklar?
Neredesin bir tanem? Gel, gel.
Buradayım, buradayım. E bey babamız erken kalkmamız lazım geliyor demişti ya.
Gelsene bir tanem. Daha ilk günümüz. Biraz bekleyiver. <laughs> Canım benim, canım.
Benim de canım var ama <laughs> gıdıklanır. Benim de... <laughs> benim, benim canım, can, canım gıdıklanır be.
Gel, gel canım, gel.
Canım çok gıdıklanmış bir candır. Sen de gıdıklaya gıdıklaya canımı alacaksın.
Azgın karıya bak, nasıl da sabah sabah kocasıyla cilveleşiyor. Uy! Kendine gel miskin herif, sen benim yanımda hep uyuyacak mısın? Bak ablamın dört çocuğu var, dokuz aya kalmaz bir daha doğurursa hiç şaşmam. Sen ne biçim adamsın be? Hep uyuyacak mısın sen? Ha, uyuyacak mısın sana söylüyorum. Sana Ay, şu kahkahalara bak. Kalk sana miskin herif, kalk diyorum sana, kalk. Ay öldüreceksin beni sen. Allah'ın cezası. Aa!
Ben artık yaşlandım.
Hakkınız var efendi baba.
İşimin başına damadımı getirip...
Teşekkür ederim efendi baba.
Otur be, benden bahseden kim? Osman Bey oğlumu getirip.
Aman efendim çok teşekkür ederim. Estağfurullah, mersi bir şeydir, rica ederim.
Bugüne bugün kereste ticareti demek...
Odun ticareti demek değildir.
Aferin torunum. Kereste satışı...
İnce bir sanattır, akıl ister.
Sana da aferin torunum. Görüyorsunuz ya, bizim ailede işi herkes biliyor.
Biliyor evet.
Kereste deyip geçmeyin. Üzerinde birkaç dakika durun.
Maşallah bak o çocuk değil altın bunlar altın.
Kereste deyip geçmeyin, kereste işi kuyumculuğa benzer.
Hmm, benzer.
Hadi çocuklar, okula geç kaldınız, hadi yürüyün. Hadi.
Çok yaramaz oldu bunlar. Bunların bütün hayatlarını zehir edeceğim. Yazlarını, tatillerini ders çalışmakla geçirecekler. Bunlara bir mubasir, hayır hayır, bir mürebbiye tutacağım. Bunları hale yola getirsin. Yeter be, yeter artık.
Yeter be, yeter artık.
Değil mi ya?
Doğru.
Kerestecilik beyler, odunculuk demek değildir. Kerestecilik böyle bir sanattır. Kafa ve akıl isteyen bir sanattır. Yani kereste ve kereste akla aklı getirir yani. Akıl da aklın akıldan daha üstün olduğunu akla getirir. Zaten bu da akıllı bir adamın lafı olup aklı akıl akıl gel kereste ve kereste pencereye takıl demek. Akıllı adam, akılsız adamların arasındaki aklı olan adama akıllı adam denir. Zaten ne demiş Clark Gable? Akıl akıldan daima üstündür. Şimdi,
Bu da Dehri beyefendinin kopyası.
Daha ukalası.
bir şey mi dediniz?
Patron dediğim böyle olur dedim.
Ha, çok affedersiniz, sizin gibi bir amirin elinde bu iş kim bilir nasıl yükselir.
Şimdilik teşekkür ederim. Tanıştığıma da memnun oldum, gidebilirsiniz. Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi.